Şimdi koşar adımlarla Ratel Medya kurucu ortakları Hakan Başak ve Soner Zorluoğlu'nu koşarak sahneye davet ediyorum.
Hakan Bey koşarak.
Çünkü sıradaki ödülümüz Yılın Hafta Sonu Haber Programı sunucusu ödülü ve ödülü kazanan Haber Global kanalındaki hafta sonu haber programının başarılı sunucusu Dilara Sayan.
Dilara Sayan hanımefendi ödül almak için sahneye geliyor. Tebrik ediyoruz kendisini. Buyurun Soner Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tebrik ederiz.
Biraz önce meslektaşımızın da söylediği gibi her marifet elbette iltifata tabidir. Bu ödül de bizim marifetimizin iltifatı olsun ancak marifet sadece elbette bana tabi değil. Tüm Haber Global ekibine teşekkür ediyorum buradan gösterdikleri üstün başarılardan dolayı ve ayrıca dünya bu kadar zorlu sınav verirken her daim arkamızda duran, dimdik duran Global Medya ailesi ve Genel Müdürümüz Mamat Gülmamadova ve Genel Yayın Yönetmenimiz Taha Dağlı'ya çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar teşekkürler. Evet Pınar'cığım, sıradaki ödülümüzü alalım.
Sırada yılın yeni nesil eğitim kurumları marka ödülü var.